Selamlar, merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, Age of Empires Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlere farklı bir içerikle geldim arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizin konusu İmparatorluk Şehri çarpışması arkadaşlar. Sizlere İmparatorluk şehrini aldıktan sonra kralın güçleri, sorumlulukları, şehir buffları ve rolleri hakkında güzel bir genel bilgilendirmesini yapacağım. Daha sonrasında da kendi serverımda kendi klanımın İmparatorluk şehri çarpışması için verdiği mücadelenin güzel bir kesitini bırakacağım. O yüzden sizlere burada daha fazla tutmadan videoya geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar, krallık başkentinin ele geçirme süreci nasıl olur? İlk olarak sizlere bu konuya değineyim. Başkentin açılmasıyla birlikte 4 saatlik bir etkinlik süreci başlar. Bu süre içinde başkent alınana kadar savaşılan bir etkinlik gerçekleşir. Etkinlik ödüllerini almak için başkentin bulunduğu bölgeye gidip savaşmak ve erdem puanı kazanmak gerekiyor. Şehir alındığında etkinlik tamamen sona eriyor. Bir de bunun yanında şehrin yanında 4 adet kulemiz var. Gördüğünüz üzere mızrak, kılıç, okçu ve süvari kulesi arkadaşlar. Başkenti koruyan bu 4 kule birlikleri toplamda %80 güçlendirme sağlıyor. Artı olarak %20 kılıç, %20 mızrak, %20 okçu ve %20 süvari güçlendirmesi veriyor. Bu bufflar başkent ele geçirildiğinde tabii ki de sona eriyor. Peki krallık başkentinin ele geçirme adımları nelerdir? Arkadaşlar, başkentin çevresindeki 4 geçitten birini muhakkak ele geçirin. Şehir garnizonunu yok edin. Garnizon yok edildikten sonra 1 saat boyunca savunun ve bu savunma sürecinde, yani 1 saatin sonunda başkent ele geçirilmiş oluyor. Başkenti alan klanın lideri aynı zamanda tüm serverın kralı olur. Kral bu rolüyle şehrin ve tüm yönetimden ve kararlarından sorumlu oluyor. Şimdi şehri aldınız, işgal ettiniz ve imparatorluk şehri sizin oldu. Burada tabii ki de kralın güçleri ve sorumlulukları noktasına değineceğim arkadaşlar. Şimdi burada kralın güçleri nelerdir diye soracak olursanız, kralın oyunda kullanabileceği çeşitli güçler bulunmaktadır. Örneğin zincir atma, belirli bir şehre zincir atarak o şehri yarım saat boyunca ışınlanamaz hale getirir. Bir diğer ikincisi debuff verme, düşman oyunculara zayıflatma etkisi uygular. Üçüncüsü sürgün etme, bir oyuncuyu krallık topraklarından tamamen çıkarır. Dördüncü ve son olarak buff sağlama özelliği var arkadaşlar. Bütün sunucuya çeşitli hızlandırmalar sağlayabilir. Örneğin araştırma, inşaat ve eğitim hızlandırmanın yanı sıra kaynak toplama hızını da arttırabiliyor.
Kralın tüm bu güçleri kullanabilmesi için tabii ki de imparatorluk parası harcaması gerekmektedir. Bu nedenle kral oyun içinde harcama yapan bir oyuncu muhakkak olmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şehir buffları ve rolleri nelerdir? Krallık başkentinin kendine ait özel güçlendirmeleri yani buffları vardır. Bu bufflar şehrin içindeki tribün ve başrahip, yani burada görmüş olduğunuz üzere tarafından yönetilir. Ve belirli bir süre için oyuncular arasında dağıtılabilir arkadaşlar. Buff rollerinden örneğin tribünden değinecek olursak tribün %10 hastane iyileştirme hızı sağlıyor. Başrahip ise arkadaşlar %10 inşa hızı sağlıyor. Diğer şehir rollerindeki buffları ise altlarda yine görebiliyorsunuz ama ben sizlere yine şöyle hızlı bir şekilde söyleyeyim. %10 araştırma hızı, %10 eğitim hızı, %5 birlik hasarı, PvP savaşlarında %5 kayıp azaltma, barbarlara karşı %10 saldırı ve savunma artışı, PvP savaşlarında %5 saldırı ve savunma artışı gibi gibi buffları vardır. Bu bufflar her saat başı değiştirilebilir. Bu da yönetim açısından sürekli bir planlama gerektiriyor arkadaşlar. Bir de bunun yanında tabii ki de şurada görmüş olduğunuz hapishane kısmındaki şehir debuffları var. Bunlar arkadaşlar düşman birliklere zayıflatma etkisi uyguluyor. Yine burada şehir rollerinin buff özellikleri altlarda yazıyor. Ama ben size genel bilgilendirme olarak %2,5 birlik hasarı ve savunma azaltma veriyor. %5 iç kare üretim düşüşü, %5 birlik savunması azaltması, %2,5 birlik can azaltma, %5 eğitim ve toplama hızı düşüşü ve en ağır debuff ise bunlar arasında %5 araştırma ve inşa hızı düşüşü arkadaşlar. Bunun yanında ekstra bir de kralın övgüler ve ödüller kısmı var. Başkentin ele geçirilmesiyle kralın dağıtabileceği özel ödüller yani övgüler de açılıyor. Bu ödüller bufflar gibi dağıtılabilir ancak ödülü alan kişinin kral ile aynı klana ait olması gerekmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere genel olarak krallık şehrini aldığınız zaman neler yapmanız gerekiyor ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor, onlar hakkında genel bir bilgilendirmesini verdim. Bir de ekstradan oyun buradan Age of Empires Mobile yöneticilerine teşekkür ediyorum. İçerik üretici çerçevemi arkadaşlar yolladılar bana. Kendilerine tekrardan çok teşekkür ederim. Güzel bir tasarım yapmışlar. Şimdi sizlere bizim serverda kendi klanımın krallık şehrini alabilmesi için verdiği mücadeledeki güzel bir kesiti bırakıyorum. O yüzden sizleri daha fazla burada tutmadan hızlıca oraya geçiş yapıyoruz.
Direkt kapıyı sıvanla.
Abi bir şey diyeceğim. Rica ediyorum bak şey olanlar harbiden çıksın alandan.
Tamam abi.
Boşa yüksek yüksek puan kazandırmayalım.
XF'ye vurabiliyoruz değil mi?
Murat abi yan tarafımız çok dolu. Bak dur orayı kim bizden birileri gidip bir şey bozmazsa dağıtmazsa orayı alacağız abi.
Şu an rally girdi. Vuruyoruz.
Nereye Canik?
Dön buradan geri.
Kılıç kulesine niye vuruyorsunuz abi? Kılıç kulesine vurulacak mı?
Kulelere vurmayın abi. Kılıç kulesi yani bizimki sadece mızrak.
Abi kuleye vurmayın.
Vurmayın abi kılıç kulesine.
Millet içine kaçtı da o yüzden vuruyorlar abi.
Bak Murat abi sana konum atıyorum şimdi.
Ha. Ama bunu yazın yani.
Nerede papaz gözüküyor mu bana?
Vurmasınlar.
Papaz papaz. Heh, buldum seni Murat.
Bu merdiveni anlamadım ya.
Bak.
Senin kafanı
Merdiveni kim yaptı?
Kanka merdivenin
Arkandayım zaten hani.
Tamam.
sarı gibi bir yer olması lazım.
O zaman.
Şu an ona bakıyorum da.
Tamam, ikinci ordularla dalabilirsiniz arkadaşlar. Asker bitti.
Kapıya var mı atın hızlı bir şekilde alalım.
Hasan kanka uyarı veriyor merdiven diyor. Gedik açıldığı zaman kurabilirsin diyor.
Gedik açılması kanka.
Kılacak orası yıkılınca olacak.
Şeyin kırılması işte.
Ama mantıksız ya.
Ama o zaman mantığı olmuyor onun.
Evet, mantıksız.
Olmuyor.
100K gümüşü aldık bu arada biz.
Meydandaki beyler. Kapıya vuruyoruz.
30K puan kasanlar.
Vurun arkadaşlar.
Abi kapıyı sıvanlayalım. Arkadaşlar kapıyı sıvanlayalım.
Mecbur.
Aynen. Aynen abi.
Abi ikinci ordun, üçüncü ordun varsa aç abi. Millet katılsın. Yolda değiştirir olmadı. Vakit kaybetmeyelim.
Cele'nin orası da yanıyor abi.
Açayım
Devam abi, devam.
Yanıyor.
Sıkıntı yok.
Gir içeri.
XOX geliyor solumuzdan. Onu bak es geçiyoruz abi. Hiç bakma XOX'e.
Can bir dakika dur.
Geçiyor da o bizi geçmiyor.
Alpan abinin ralliye birinci orduları gönderir misiniz abi? Alpan abinin ralliye birinci ordular.
Kanka herhalde krallık şehrine bu kurulmuyor merdiven.
Evet, burada daha çok asker var. Herkesin
Büyük
Krallık şehrine galiba.
askerler bir gelsin kaleye.
ihtimal krallık şehrine kurulmuyor kanka. O normal şehirlere kuruluyor ya.
<clears throat>
Ben de içeriye geçiyorum. Rally'e içeride katılırım.
Tamam, içeride katılırsınız arkadaşlar. Ben açayım da.
Yapıştır sen abi.
Yapıştırdım.
Başka var mı? Yok gibi, 8 seviye var.
Tenzini buldum. Tenzin tam benim adam.
Sola gel, sola gel. İçerideler. <clears throat> En soldan başladım ben.
Geliyorum ben de sağdan sağdan geliyorum. Sağdan sağdan geliyorum. Dağıttık ya HF'yi. Yok ettik. Valla ben
Ben burada Alpan'ın önündeyim.
Gidiyor derken lan benim peşimi bırak.
yürüyorum bak ileri doğru. Papaz abi yürü.
Bekle bekle beraber vuralım öyle olmaz.
Tamam gel yanındayım işte hadi. Yani geliyorum. Bir dakika yanındayım. Buff'larınızı basın abi.
Ben bastım bastım hemen Alpan'ın önündeyim. Hep beraber vurmamız lazım ona. Gel.
Saldırı savunma birlik.
Abi Alpan abinin ralliye kuyruğa katılalım arkadaşlar.
Tamam gördüm.
Kuyruk var. Kuyruğa katılın. Yani ralliye katıl basın. Kuyruk oluşuyor. Kuyrukla beraber katılın.
Yusuf geldin mi Yusuf?
İçeri giriyor.
Hadi gidelim abi.
10-20 saniye sonra yanındayım. İki birlik geliyorum.
İçeri doğru girelim gel Canik yavaş yavaş. Ama bekleyelim Yusuf.
Önünüze doğru sakın.
Bekle vurma.
Arkadakilere bak.
Bak, aynı anda herkes antisine vuracak. Bak karıştırmayın onu. Yoksa işimiz harap.
Binbaşı Özçelik'in orada bekleyin abi beni. Süvari geldi. Kılıçın da 10 saniyesi var.
Şu BC'lerin orayı ne dağıtmak var.
O kılıç kulesini düşürürseniz adamın işte kılıçlı birlikleri biraz zayıflamış olur.
Ben de onu dedim, iki tane kılıçlı birliği var o adamın çünkü Selçuk abi.
Tamam abi vurun. Sıkıntı yok. Düşürün abi.
Ya 27C'ymiş lan bu.
27C adam mı kovalıyor lan şeyi?
<laughs> Bir şeye vuruyor ya. Rally'e vuruyor herhalde bu. Rally'e vuruyor gidiyor.
Ne yapıyor Burak?
Rally'e vuruyor.
Kim?
Deniyorum.
Ben de şeyden okçusuna dalıyorum.
Peşinizdeyim.
Abi bunun mızrağı yok bu arada. Ben direkt
Abi herkes antisine vursun.
Aynen öyle yapıyorum.
Ben kılıçına başladım vurmaya.
Gidiyorum.
Girdim abi Hannibal'ına.
Evet ben okçusunu yakaladım.
Girdim Hannibal'ına. Ay eritiyorum Hannibal'ı. Eritiyorum, eritiyorum, eritiyorum.
Geldim ben de canım.
Ben de
Okçu eritiyorum.
Arkandayım.
Tuntuzu'yu eritiyorum abi ben de.
Eritiyorum abi Hannibal'ı.
Adam benim Hannibal'a vuruyor şerefsiz. Ama onun şeyini indiriyorum.
Dur, dur. Eridi eridi. Hannibal indi onun. Onun Hannibal indi.
Tamam ben de
Bitti Hannibal.
Eridi abi.
okçusunu bitirdim.
Tamam. Kes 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 kes.
Yapıştır.
Kes alırız abi her türlü ya. O kadar da değil abi. Anti çok önemli ya. Anti var ya. O kadar önemli ki. Sen abi.
Helal lan ulan. İyi dayanıyor lan. Devam.
İyi dayanıyor adam full ya. Üzeri
BC'lerin oraya gidilebilir gibi.
Dur dur siz hiç zahmet etmeyin.
BC
Dur halledeceğiz şimdi bir saniye.